Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda buraya düştüm. Oh. Arkamızda mantar cenneti varmış. Biraz toplayayım. Ben buraya nereden düştüm arkadaşlar ya? Bunlar ne ya öyle? Bayağı o ne lan? Bir şey öldü orada. Ne o? Ha, köpek. Köpeğe şimdi saldıracağım, bir şey olur mu? Kaç kaç kaç. Yanlışlıkla vurdum. Abi köpeği ben sandım köpek bir şey yapıyor. Şuna köpeği verecektim. Hayır. Dur. Ha arkadaşlar, envanterimde bu ne? Bir şey oldu mu ne? Ne oldu? Lan bu. Uzak dur. Arkadaşlar. Ben Venom oldum. Hemen envanter düzeni. Bu şaka mı? Arkadaşlar hemen bir F5'ten kendimize bakalım. F5 miydi unuttum. Önden bakayım. Aa. Anam olmuyor. Arkadaşlar buradan bakalım. Arkadaşlar ben Venom olmuşum. Venom. Bu ne? Ha. Canım doluyor. Can doldur bu. Bu ne? Aa. Tutunabiliyorum. Şöyle tutunayım. Tuttum. Tuttum tuttum. Allah. Düştüm suyun içine. Şu suyun içine tutabiliyor muyum? Hadi. Hadi. Tuttum mu? Allah, başka bir yere tuttum. Şurayı tutmam lazım. Tuttum. Tuttum. Aha geldim. Oo. Arkadaşlar bayağı bunlar sınırsız. Bu ne? Abi. Ne oluyor lan? Aa, arkadaşlar özelliklerimi buldum. Bu ne özelliği? Arkadaşlar Venom'un baltası. Bunu da bir alayım ben. Allah.
Hocam Venom'un baltası oldu. Şunu şuraya koyabilir miyim? Yok. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Hiçbir şey koyamam. Ama arkadaşlar balta işimi görür. Bakalım. Allah ne oluyor? Kendime dönüştüm arkadaşlar. Ben ne yaptım ya? Şuna tıkladım. Şuna tıkladım. Evet, tamam. Şuna bir daha tıklayayım. Şey, karakter. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Hangi karakterim? Şimdi ilk mavi halim. Ne oluyor? Elimdeki şey değişti. Rengi değişti. Mavi oldu. Arkadaşlar başka neye varmış? Bu ne işe yarıyor? Anlamadım. Ne? Aa arkadaşlar. Bu benim işimi görür. Geliyor. Yani yok olmuyor. Başka ne var? Lan gelme. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Allah kahretsin. Akşam oldu. Şöyle yapacağım. Hayvan gaza var. Şöyle bir tanesini, bir tanesini şöyle tamam. Kafasına kafasına vururum. Arkadaşlar Dokuva Venom olduk. Rengimiz de mavi. Ben başka ne yapmış? Başka bir şey yok. Aa, arkadaşlar buna eski haline dönüşüyor. Şimdi bence bu iyi arkadaşlar. Zombi mombi var. Bu ne bu? Zombi. Sizden korkmuyorum. Bir andaymış. Korkuttu beni. Korkmuyorum derken bir anda karşıma çıkınca. Bu ne? Yeni tarih. Karın kolu. Arkadaşlar bir sabah olana kadar bekleyelim. Sabah olunca görüşürüz. Arkadaşlar sabah oldu. Geri döndüm. Arkadaşlar şu özellikle hala burada duruyor.
Ne oldu bir anda bir şey oldu mu?
Nereye? Ağza geliyor. Nereye?
Arkadaşlar benim yanıma YouTube'cu kardeşim vardı da. Allah ben o ok çıktı arkadaşlar, ok lazım olur. Asıl özel güçlerimiz var ama son olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar böyle oyunu bitirmeye çalışsam mı acaba? Arkadaşlar bu videoya toplam 2 abone gelirse arkadaşlar 2 abone olur. 2 abone daha gelirse sizlerle oynayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz sizlerle oynayacağım. Allah. Köpek öldü. Ne yapacağım? Ama köpek burada. Dur arkadaşlar şurada bir kemik var. Arkadaşlar iki köpeği yanlışlıkla öldürdüm. Özür dilerim. Arkadaşlar benim köpeğim oldu. Allah benim köpeğim oldu da şimdi. Ben yanlışlıkla buna değdirmem inşallah. Arkadaşlar şimdi ben ev yapacağım. Köpeğim oldu. Hemen ev yapmak için balta yapayım. Köpek. Köpek burada. Gel buraya köpek. Buraya gel. Buraya gel. Gel. Köpek geldi. Sen burada otur. Ben hemen şöyle iki tane odun kırayım. Köpeğim dedi. Ya arkadaşlar biraz şurada yapayım ya. Köpeği çakmışım ya. 18 tane iyi bence. Allah yanlış yaptık. İnşallah bu oyunu benden başka kimse yok valla. Valla inşallah kimse yoktur. Çünkü ben daha tam kullanmayı bilmiyorum. Bir tane daha kırılsın. Böyle zıplaya zıplaya kuruyorum yani. Ya yine mi? Bu köpeğimin yanına gidelim. 41 tane bence yeterli. Gel bakalım. Işınlanıyor mu acaba? Şurada bir yerde yapacağım ama evimi. İnşallah ışınlanıyordur. Kocaman alabilir miyim? Bakayım. Yok alamıyorum. Ben bunu nasıl karşıdan karşıya geçireceğim? Tekneyle. Hemen şöyle iki tane bir tekne yapacağım hızlıca. Tekne yapacağım. Bir tane sana yapayım. Tekne tekne tekne. Nerede tekne? Bir tane tekne. Tekne. Ya söyleyemedim arkadaşlar ya.
Benim köpeğim burada. Köpek orada, tamam. Hadi kuçuyor. Gel. Şuraya kadar bir gideyim. Dönmüyor, dönmüyor. Ha tamam, şimdi döndü. Şimdi onu alıp hop arkama aldım mı? Aldım. Gel bakalım kuçu kuçu. Arkadaşlar ben evimi şuraya yerleştireyim ben. Bir saniye, şurada önce şunu köpek sen orada kalıyor. Kökten bu ağacı sökeyim arkadaşlar. Ne kadar güçlüyüm ya. Ya yine yanlış. Ne yaptım? Köpeğim bir şey olmadı. Arkadaşlar tırmanmayı öğrendim. Arkadaşlar zıplayıp yapışabiliyorum. Öğrendiğim iyi oldu. Şöyle bir daha zıpladım. Tamam. Bir daha tutayım. Arkadaşlar tutulmayı öğrendim. Bundan sonra tutunurum arkadaşlar. Allah uçuyordu. Uçabiliyorum arkadaşlar. Çok. Biraz daha kes. Biraz daha. Tamam. Köpeğime zarar gelmiyor. Bir 64 olmuş maşallah. Arkadaşlar Allah kahretsin. Ne yapacağım? Şöyle düzelteceğim. Elimdeki şeyler. Arkadaşlar şimdi buraya ev yapacağım. Su olur zaten. Daha her yerimiz su zaten. Adada yapacağım zaten. Ağaç da büyükmüş arkadaşlar. Şu ağacı şöyle tutup tutunu. Şöyle biraz hop tutundum. Arkadaşlar güzel de tutunuyormuşum. Şöyle gideyim şöyle. Allah ne yaptım? Hep kendi sıvımı bıraktım buraya ya. Arkadaşlar yanlış anlamayın ama. Zıplaya zıplaya yapacağım. Kır kır. Çok iyi bir oldu. Ay bum bum bum. Arkadaşlar bunu yapalım. Abi yerine sokuyor.
Arkadaşlar. Bayağı olmuş. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone dedim ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda 2 abone olursam arkadaşlar şu an ben video bu YouTube kanalını daha yeni kurduğum için 3 abone var. 5 abone olursam size söz veriyorum. Yorumlarda söyleyin. Sizin için size hem dünyamı alacağım. Size de böyle bir marküllerden bir tane bir şeyler veririm. Özel gücümü atıp verebiliyor muyum? Ne bırakılmıyor mu? Bir saniye atmayı dedim bir daha. Ya arkadaşlar ben size bulurum bir türlü. Arkadaşlar veririm. 2 abone var. 3 arkadaşlar. 5 abone olduğunda size söz veriyorum. Lan bana güveniyorsunuz. Ben size güveniyorum zaten. Allah. Şimdi böyle yap. Şimdi güvenimiz nasıl gidecek kesin. Şaka yapmaya gitmez. Siz de bana güveniyorsunuz diye biliyorum. Ne oluyor arkadaşlar, benim karakter suyun içinde yüzerken. Zaten Venom'da suda fazla iyi yüzemiyor. Evet, size söz veriyorum. Oyunun şeyini bırakırım. Nereden? Sürümünü bırakırım. Gerçek mi arkadaşlar? Sürümünü bırakırım. Size o zaman bak 5 abone olduğum gibi direkt sizi alacağım. O son 2 abone olan kişileri alacağım. Aslında fazla da olsa da olur. 10 kişileri alırım. 5 plan şu anda 3'üm. 5 olduğum gibi alırım. 2 abone. Bir de 14 like. 15 at. 15 like. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bay bay. Köpek sana bir şey demek ister misin? Köpecik de bay bay. Bay bay arkadaşlar.